Emanet ile yola çıkan, yıldızı parlayan yakışıklı oyuncu Halil İbrahim Ceyhan, Armağan Çağlayan'ın YouTube programına, YouTube kanalına konuk oldu. Birbirinden çarpıcı açıklamalara yer veren Halil İbrahim Ceyhan, İnternet olmadan yapamam demek normal midir sorusuna verdiği cevap, insanlar yerini biliyordu, ne konuşacağını biliyordu, nerede oturup kalkacağını biliyordu ama şimdi internet girdiği zaman birçok yozlaşmayı da açtı aslında. Benim açımdan diye yanıt verdi. İnternet olmadan yapamam demek normal midir? Bugüne kadar internet mi vardı? Kitap çok okunuyordu, aileyle çok fazla vakit geçiriliyordu. Kültürel alışveriş çok daha fazlaydı. Yani insanlar yerini yurdunu biliyordu. Ne konuşacağını biliyordu, nerede oturup kalkacağını biliyordu. Ama şimdi internet girdiği zaman birçok yozlaşmayı da açtı aslında. Benim açımdan şahsen. Yeğenlerim var benim, bayağı tabletlerle, telefonlarla ben sokakta oynardım. Bu çocukluğumuzu zenginleştirdi, hayal gücümüzü yükseltirdi. Çocukluğunuzu zenginleştiriyor, büyük küçüğünü küçük büyüğünü biliyor. Ama şu anda baktığınızda herkes tablette, telefonda. Mesela biz büyüğünüz, bir büyüğümüz odaya girdiği zaman ayağa kalkardık. Şimdi çocukların oturma pozisyonları değişik. Bir şekilde ne olursa olsun ne olduğunun bile farkında değil. Yani tabletler girdiğinden sonra insanlar mekanikleşti demiş Halil İbrahim Ceyhan, Armağan Çağlayan'ın e, program konuymuş arkadaşlar. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçekten Halil İbrahim Ceyhan'ın dediği gibi internet girince hayatımıza birçok şey e, daha mı mekanikleşti, daha mı yapma oldu, daha mı yapmacık oldu, daha mı değerleri e, kaybeder olduk, değerlerimizi kaybeder olduk? Fikirlerinizi beyan ederseniz videonun altına yorum olarak, videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız teşekkürler ederiz.